İhtiyacınız kadarını alarak bilinçli bir tüketici olabilirsiniz. Sahip olduklarınızı iyi kullanarak onların ömrünü uzatabilirsiniz.
Kullanmadığınız ürünleri kullanabilecek kişilerle paylaşabilirsiniz.
Kullanmadığınız eşyaları yaratıcılığınızla yeni bir forma dönüştürebilirsiniz. Yakın mesafelerde yürüyüşü, uzak mesafelerde ise toplu taşımayı tercih edebilirsiniz. Uçak ile seyahatin karbon ayak izi çok yüksek olduğu için karaya ulaşımını tercih edebilirsiniz. Hem size hem de dünyamıza iyi geleceği için bisiklet kullanabilirsiniz. Aracınızı daha yavaş ve verimli kullanmayı deneyebilirsiniz.
Elektrikli cihazları kullanmadığınızda kapatabilirsiniz.
Enerji verimliliği yüksek ampulleri tercih edebilirsiniz. Sebze ve meyve yıkama sularıyla bitkileri sulayabilirsiniz. Diş fırçalarken, duş alırken, su kullanılmadığı zamanlarda musluğu kapatabilirsiniz. Çevre temizliğine dikkat edebilir ve ağaç dikebilirsiniz. İklim krizi hakkında bilginizi arttırabilir, karbon ayak izinizi azaltmayı öğrenebilirsiniz.
İklim krizi üzerine çalışan dernek veya vakıflara destek olabilirsiniz.
İhtiyaçlarınızı ve yaşam tarzını sorgulayarak sade yaşamayı tercih edebilirsiniz.